İyi günler sayın izleyiciler. Gördüğünüz keçi ırkı Denizli Manavlı ırkıdır ve yeni tescillenmiş, yurdumuza kazandırılan bir ırktır. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi tarafından tescillenmiş bir ırkı, bir ırkımızdır. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Bu keçi ırkı sağlıklı ve hastalıklara dayanıklı bir ırktır. Honamlılardan daha iridir ve düz burunludur. Onlar gibi tara burunlu değildir. Et tutma kapasitesi onlardan daha yüksektir, daha iridir, daha sallıdır. Ve erkek tekeleri genelde yüz otuz ila yüz yetmiş kilogram ağırlığındadır. Tabii bu canlı ağırlıktan bahsediyoruz. Ve keçileri ikiz yavrulama oranı yüksektir. yüzde seksen yüzde doksan oranındadır. Bunu da ayrıca bildirelim. Ve bu keçiler her türlü şartlarda yayılabilirler. Türkiye'nin her bölgesine uyumludurlar. Çalı, çırpı ne varsa yem sıkıntısı çekmezler. Sizin cebinizden yemciyle ortak olup para çekmezler. Gördüğünüz gibi tırmanarak yemeği çalılık ortamlarda, makilik ortamlarda beslenmeyi çok severler. Bunlar başı öne eğilmeyen, dik başlı, başı öne eğilmeyen efe tipi keçilerdir. Bunlardan beslemenizi size şiddetle tavsiye ediyorum. Ülkemizin buna acil ihtiyacı var. Kuru tarım bölgesinde ineklerden daha fazla verim alınabilir. Çünkü inekler için çok fazla sılaç üretmek için su kullanılır. Bunlara fazla su kullanmazsınız ve yemciyle ortak olmazsınız. Gençlerimize sesleniyoruz. Gelin bu keçilere sahip çıkın, bunlardan üretin. E, elin vereceği üç beş kuruş paraya tenezzül etmeyin. Kendi işinizi kendiniz kurun. Bunlar sizlere e, gelecek vaat eden keçilerdir. Et tutumu yüksek dedik ve e, keçileri bir litre ile iki buçuk litre arasında süt verir ve hastalıklara dayanıklıdır dedik. Aynı zamanda ikiz yavrulama oranı daha fazla, daha yüksektir ve çok kısa sürede et tutumu gerçekleşebilir ve çok kısa sürede kesime gidebilir. Sizlere sesleniyoruz sayın izleyiciler. Bu keçi ırkımıza sahip çıkalım. Bizleri izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum.